Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılında toplam yirmi bir lisans, elli tane ön lisans olmak üzere yetmiş bir tane yeni bölüm açılacak. Ö S Y M kılavuzda bunu ilan etti. Tabii ki bu bölümlerin birçoğu teknoloji, yazılım üzerine. Şöyle bir baktığımız zaman yirmi tane yeni yirmi tane üniversitede açılacak bu bölümler. yirmi üniversite açıyor. Hemen Adana'dan Atatürk, Bursa alfabetik bir şekilde zaten yayınlamış YÖK kendi sitesinde. E, bu arada buraya nasıl ulaşabileceğinizin linkini bırakacağım. Tıklayıp ulaşabilirsiniz. Mesela Adana Alparslan Türkeş Üniversitesi ön yüz yazılım geliştirme, arka yüz yazılım geliştirme, e, büyük veri analistliği, bulut bilişim operatörlüğü ön lisans ve bilişim sistemleri, bilgi güvenliği, veri bilimi lisans programları. Yani hangileri lisans, hangileri ön lisans belirtmiş. İşte Atatürk Üniversitesi Yapay Zeka ve Veri Bilimi, Veri Bilimi Analitiği lisans, Bursa Teknik Yapay Zeka ve Veri Bilimi lisans. Yani lisans mı ön lisans mı e, burada paylaşmış. E, hocam bunlar kaç binle kapatır? Bunları tahmin etmek kolay değil. Hatta çok zor. E, yeni bölümler, yapay zeka yeni yeni gelişen bir alan. E, mesela şurada yazılım geliştirme diyor ya. Mesela yazılım geliştirme e, bazı üniversitelerde vardı. Yani örnek veriyorum üç yüz binle kapattıysa yeni açılan bir üniversitede ona yakın kapatır. Ya da bir milyona kapatmaz. Ya da işte hukuk fakültesi üzerinden örnek vereyim. elli binle kapatan bir hukuk fakültesi ortalama. E, yeni bir hukuk açıldı hocam. İşte Adana'da mesela var da yok diyelim mesela. Çukurova'da hukuk fakültesi açıldı. Hocam seksen binle kapatır mı? Kapatmaz. Yine elli bin civarı kapatacaktır. Hatta kırk binlere de kapatabilir. Onun yeni açılması çok düşük puanlarla kapatacağı anlamına gelmez. Yani normalde hukuk kaçla kapatıyorsa onunla kapatır. Yani bunları da tahmin etmek zor. Yapay zeka vesaire bunlar yeni bölümler. E, bekleyip göreceğiz. E, tercih edilebilir mi? Edilebilir. Teknoloji çağındayız. E, tercih listesinde puan olmayacak bunların karşısında yeni açılan bölümlerde. E, isteyen o bölümden hangi bölümden alacaksa herkes yazabilecek. Bakalım taban puanlar nasıl oluşacak. Ama ben dediğim gibi e, yine çok düşük kapatacağını düşünmüyorum. Bekleyip görelim. İncelemek isteyenler videoya link bırakacağım. Oraya tıklayıp inceleyebilirler. Toplam yirmi üniversitede yetmiş bir tane bölüm açılacak. yirmi bir tanesi lisans yani dört yıllık, elli tanesi ön lisans olacak şekilde yirmi farklı üniversitede yeni bölümler var. Araştırmanızı şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz.